Eğitim setimizin bu bölümünde ise daha önce 13. bölümde iki boyutlu çizimini yapmış olduğumuz dişli çarkın 3 boyut modellemesini gerçekleştireceğiz. Bunun için 13. bölümcü çalışma dosyaları içerisinde dişli çark uygulamasını açıyorum buradan. Dosya üzerinden çalışacağız. İlk olarak buradaki çizimden bir kopya alalım. Copy selection alıp uygun bir yere kopyalıyorum. Bu tür iki boyutlu çizimleri 3 boyuta dönüştürürken mutlaka nesnenin bir kopyasını almamızda fayda var. Ardından bunu nasıl bir mantıkla modelleyebileceğimi, nasıl bir yöntemle modelleyebileceğimi kurgulamam lazım. Mesela bu nesneye baktığımızda bu nesne dairesel bir nesne. O halde dairesel nesneler için kullanabileceğim 3 boyut nesneler, 3 boyut modele dönüştüren, 2 boyutlu çizimlerden hareketle 3 boyut modeli oluşturan Revolve komutunu uygulayabilirim. Peki Revolve komutunu nasıl uygulayabiliriz? Şimdi yan kesitte baktığımız zaman nesnenin burada tam orta noktasından bir eksen geçiyor ve iki tarafı simetrik aşağı yukarı. Demek ki ben bu nesnenin yarısını baz alıp modelleme işlemini yapmaya çalışırsam buradaki kısmı modelleyebilirim. Bunun dışında buradaki dişli kısım var. Dişli kısmı da sonradan oluşturup bu nesnenin üstüne getirip buradan Boolean işlemi yaparak dişli kısmını oluşturabilirim. Buradaki boşluklar var. Bu boşluklar ve ortadaki boşluğu da press pull'la yükseklik ve derinlik verdikten sonra oluşturduğum 3 boyut modelin üstüne getirip uygun bir şekilde konumlandırdıktan sonra boşaltırım. Ona da yine Boolean işlemi yaparım ve modeli üretirim. Yani nesneyi bir kere buradan revolve komutuyla baştan kesitinden hareketle 360 derece döndürerek bir 3 boyutunu oluşturmam lazım. İlk aşamada bunu yapacağız. Evet, buradaki ölçü oklarını seçip siliyorum. Yardım çizgi ekseni silmeyelim. Ölçü oklarını tek tek seçip siliyorum. Şuradaki çizgiyi de seçip sileyim. Derinliği görüyorsunuz 25. Yazıyı sileyim.
Ve şimdi kritik olan detay şu arkadaşlar. Biz burada nesneyi döndürürken nasıl bir yol izleyeceğiz? Burada nesnenin iki tarafı aslında birbirine eşit. Sadece şu kısmı saymazsak dikkatlice baktığımızda evet ikisi birbirine eşit. O halde şuradaki çizgiyi seçip siliyorum. Taramayı seçip siliyorum. Buradaki çizgiyi seçtikten sonra bunu uç kısmı olarak buraya uzatıyorum. Buradaki çizgiyi de birleştirelim. Bu şekilde. Şimdi nesnenin ana kısmı şuradaki görmüş olduğunuz bölüm. Yani şuranın iç kısmı, burası ve şu kısım. Bunlar mevcutta kalırsak bizim için yeterli olacak. Yani önden baktığımızda işte buranın şuradaki kesitin başladığı şuradaki nokta ile bu nokta arasındaki kısım benim için yeterli. Bunu sadece buradaki merkezdeki eksene referans vermek suretiyle döndürerek 360 derecelik 3 boyut modeli gerçekleştireceğiz. Şimdi trim komutunu çalıştırayım. Tr enter. Ardından buradaki kısımları komple seçip sileceğim. Bazı kısımlar tek parça çizgi olduğu için silmiyor. Tekrar trim. Bir daha sağ tıklıyorum. Ardından burayı komple seçip sildim. Üst kısmı da sanırım silindi. Son işlemi geri alalım. Daha kontrol edelim. Buradaki sarı çizgileri baştan silelim. Bunlara ihtiyacımız yok. Şuradaki çizgiyi de sileyim. Tek tek silme işlemini yaparsak daha faydalı olur. Trim komutunu çalıştırıyorum. Enter. Bu kısmı sildim. Şurayı silelim. Burayı. Bu aradaki şekle ihtiyacımız yok. Çizgiyi seçip siliyorum. Burayı da silelim. Buradaki çizgiyi yukarı doğru aldım. Aradaki çizgileri seçip siliyorum.
Şimdi buradaki çizgileri silelim. Trim komutunu çalıştırarak bu kısmı sileceğim. Bu şekilde. Aradaki çizgiyi de seçip siliyorum. Bu kısmı da siliyorum. Şurayı da komple sildim. Şurada ufak bir çizgimiz daha var. Onu da sildim. Aradaki açıklığı çizgiyi seçerek ardından vertex noktasından tutup uzatarak tamamlıyorum. Şu anda baktığımda buradaki kesitin en net hali budur. Yani içi dolu olarak düşünebileceğimiz bölümü budur. Tabi işlem bununla bitmiyor. Buradaki nesneyi ya birleştirmek lazım ya da region komutuyla yüzey haline getirmek lazım. Region, enter diyorum. Burayı komple seçelim. Enter diyorum. Kesitim şu anda hazır. Tek parça nesne olarak görünüyor. Artık bunun üzerinden komutu uygulayarak buradaki nesneyi oluşturacağım. Revolve komutunu uygulayıp bunu döndürmeden önce pencereyi bölmemizde fayda var. Ana taba geçiyorum. Visualize'ye geçelim. Buradan yapalım işlemi. Viewport Configuration'ı buradan to Vertical olarak seçiyorum. Bir tanesini View Cube yani perspektife döndürerek bu şekilde bakıyorum. Buradaki nesneyi de üst görünüşten bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz şekli buradaki aks boyunca döndürüp 360 derece yapacağım. Bunun için ana taba veya da solid'e, ikisi de olabilir. Revolve komutu diyorum. Buradaki şekli seçtikten sonra Enter ve ardından bu nesnenin döneceği aksın ilk noktasını tıklıyorum. Object Snap'lar açık. Ardından birinci noktaya tıklıyorum. İkinci noktası ise bunun uç kısmı. Sonra nesnenin oluşmaya başladığını gözleyeceksiniz. Burada kaç derecelik açıyla bu nesneyi oluşturuyorum diye alt taraftan soru var. Bunu 360 derece olarak girip enterlıyorum. Şimdi görüntüleme tipini buradan konseptual olarak yapalım. Şu anda Shift ile şöyle döndürüp baktığımızda nesnemin ana iskelet hali ortaya çıkmış durumda. Peki şöyle detaylara da bakalım. Bakın ön taraf, arka taraf, buradaki iç kısımdaki kavisler vesaire hepsi net olarak ortaya çıktı. Şimdi buradaki üst görünüşe tekrar geçiyorum. Ve buradaki ölçü oklarını tek tek seçip siliyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Bu esnada buradaki çemberlerin ortasını simgeleyen artıları da siliyorum.
Yine buradaki yardımcı çizgileri de sileyim. Buradaki çizgiyi siliyorum. Burayı siliyorum. Yani anlayacağınız burayı sadeleştiriyoruz. Şuradaki çizgileri de komple silelim. Burayı da ölçülendirme oklarını seçip siliyorum. En yalın haliyle böyle görünür. Buradaki 5 adet çemberi şu anda array olarak görünüyor. Bunu explode komutunu kullanarak dağıtalım. Ardından buradaki dış çemberleri tek tek seçiyorum. Sonra delete tuşuyla burayı siliyorum. Şu anda referans olarak kullanabileceğim buradaki şekiller hazır. Şimdi en dış kısımdaki buradaki dişleri üretmek için önce bir çember çiziyorum buraya. C enter yapıyorum. Tam buradaki orta noktayı referans alacak şekilde ve buradaki nesnenin en uç noktasına, daha doğrusu dişlerin en uç noktasını burada oluşturacak şekilde bir tane çember atıyorum. Şimdi bu nesneden de bir kopya alalım. İkisinden daha doğrusu. Bundan bir copy selection diyorum. Buradaki nesneden bir kopya alalım. İç kısmını seçip siliyorum komple. Bunlara ihtiyacımız yok. Sadece buradaki iki nesne kalsın yeterli. Hatırlarsanız buradaki parçanın kalınlığı 25'ti. Yani çarkın kalınlığı 25 milimdi. Biz de 25 milim kadar veya hatta 30 milim kadar burayı, bu iki nesneyi uzattıracağız. İkisini extrude komutunu kullanarak böyle perspektiften seçtikten sonra yukarı doğru 30 enter kadar uzatıyorum. Şimdi bakalım. Bu arada buradaki çemberi uzattık ancak çemberi seçtikten sonra hide object diyorum. Buradaki görmüş olduğunuz kısmı yükseltmede. Bunun nedeni ise bunu array olarak çoğaltmış olmamız. Hatırlarsanız iki boyutlu çizimde bunu array işlemiyle çoğaltmıştık. Buradaki 2-3 şekli bir araya getirerek array ile çoğaltarak bu modeli çizimi gerçekleştirmiştik. Press pull komutuna tıklayalım. Press pull komutuyla burayı tıkladıktan sonra yukarı doğru 30 enter yapıyorum. Extrude'la yapamadığımızı burada press pull'la yaptık. Ardından sağa tıklıyorum. Isolate'dan buradan End Object Isolate diyorum.
Benim ihtiyacım olan şey şu arkadaşlar. Boolean işlemi yapabilmemiz için buradaki nesnenin üzerinden buradaki dişleri getirip koymam lazım. Ancak burada iki nesnenin kesişimini almam lazım. Yani sadece elimde buradaki dişler kalmalı. Bu dişleri kalabilmesi için ikisinin buradan kesişimini almamız lazım. Intersect komutuyla buradaki iki nesneyi seçelim. Tam tersi oldu. CTRL Z tam subtract işlemi yapalım. Buradaki en dış nesneden, pardon, en iç nesneden en dış nesneyi çıkartalım. Tekrar işleme bakıyorum. Atladığımız bir yer var. Mutlaka. Birinci nesne buradaki en dış nesne olacak. Subtract. Buradaki dişli olan, yani ilk oluşturduğum daireyi seçiyorum. Dikkatlice bakarsanız buradaki daireyi seçtim. Enter. Ardından buradaki ikinci dişli kısmı seçiyorum. Enter ve bu şekilde boşaltıyorum. Şimdi bu oluşturduğum nesneyi seçtikten sonra elimde dişleri oluşturabilecek şekilde 3 boyut model çıktı ortaya. Bunu buradan Y aksından döndürüyorum. Y aksında 90 derecelik açıyla döndürüyorum. Ardından bu nesnenin orta noktası gördüğünüz gibi tam burası. Nesneyi seçtikten sonra sağ tıklayıp Move diyorum. Taşıma işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu yaparken biraz daha yukarı alalım. Başka noktalardan yakalamaması için şöyle uygun bir boşluğa alıyorum. Nesneyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Move diyorum. Buradan tam orta noktayı, center görüyorsunuz. Center noktasından yakaladıktan sonra burada da nesnenin tam orta noktasına bırakıyorum. Ve görünüşe geçelim. Yan görünüşten baktığımızda az çok bu görünüşte bize bilgi verir. Nesneyi seçtikten sonra buradan Move diyorum ve bu doğrultuda taşıyorum. Şöyle ki buradaki oluşturduğum çark modeli F8'e de basalım, doğrusal bir şekilde taşıyalım. Çark modelinin kalınlığını geçmesi lazım. Zaten bu nesnenin kalınlığı 30'du. Çark modelinki ise 25. O halde bu ikisini tam geçecek kadar uzattırıyorum. Şimdi tekrar Boolean işlemi yaparak bu kısımda oluşturduğum buradaki şekli çıkartacağım mevcut nesneden. Subtract, buradaki kısmı nesneyi, ana nesneyi seçiyorum. Sağa tıklıyorum. Sonra buradaki dişleri seçiyorum. Bir daha sağa tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dişleri bu şekilde ortaya çıkarıyorum. Tabi modelleme işlemi bitmedi. Buradaki görmüş olduğunuz kısımları da alıp nesnenin içerisine dahil etmem gerekiyor.
Şimdi üst görünüşe tekrar geçiyorum. Buradan görmüş olduğunuz şu yardım çizgiyi seçip sileyim. Dış taraftaki çark, çember daha doğrusu kalabilir. Buradaki dişleri seçip siliyorum. Buradaki nesneler extrude yaparak yine Boolean işlemiyle bu nesnenin üstüne denk getirmek suretiyle çıkarma işlemi yapacağım. Bunun için de şuradaki 3D modeli de biraz boş bir alana alalım. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi iki boyutlu çizimler kalıyor hala. Bunları üst görünüşten seçip silelim. Şu şekilde. Yapmam gereken tek şey buradaki nesne kalınlığından fazla, en az şuradaki kesitten kalınlığından fazla olacak şekilde bunları extrude yapmam. Tabi şu ortadaki nesnenin kalınlığı buradaki nesnenin en dış kalınlığından fazla olacak. Yani 30 ise 40 olacak gibi düşünebilirsiniz. Extrude komutuna geliyorum. Buradaki 6 tane daireyi veya şekli seçiyorum. Enter. Bunlara yükseklik vereceğim. Tabi ortadaki nesnede görüyorsunuz Surface model oluşuyor. Bu kısım birleşik bir nesne değil. Join komutuyla burayı birleştirelim. Parçaları seçtim. Burayı da birleşik hale getirdik. Hepsi birleşik. Şimdi tekrar extrude diyorum. Buradaki 6 nesneyi seçtikten sonra enter. Bunun kalınlığını 35 enter yapıyorum. Buradaki çemberi silmedik. Çemberi silmemizdeki amaç şuydu arkadaşlar. Çember bizim referans taşıma çizgimiz olacak. Yani ben buradaki şekilleri alıp taşımaya çalışırsam muhtemelen bu kısımda tam denk getirmeyebilirim. Ama bir elimde referans çember olduğu zaman bunları koyabileceğim, çemberden tutup gerekirse koyabileceğim noktalar olabilecek. Şimdi buradan perspektiften çember dahil burada oluşturduğum nesneleri komple seçtikten sonra Y aksında 90 derece döndürüyorum. Ardından sağ tıklıyorum, Move. Belki şu nesnenin orta noktasını yakalayıp taşımayı deneyelim. Bunun orta noktasından yakalayıp taşıyacağım. F8'e basıyorum. Şimdi tam burada görmüş olduğunuz kısma getireyim. Burada şimdi üst görünüşten, hatta yan görünüşten bakalım bir de. Şöyle yan görünüşten bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sanki burada biraz daha düşey dönmesi gerekiyor gibi. Yani 90 derece dönmesi gerekiyor gibi geliyor.
Son işlemi geri alalım. Buradan son işlemi geri aldıktan sonra tekrar nesneleri seçiyorum. Bu sefer bunu dikkatlice bakıyorum. X aksında 90 derece döndürüyorum. X aksında 90 derece döndürdükten sonra buradaki nesneleri komple seçiyorum ve sağ tıklayıp Move diyorum. Nesnemin tam orta noktasını yakalayayım. Ardından nesneyi öne doğru taşıyorum. Buradaki merkez noktaya bırakıyorum. Yan görünüşe geçtim. Buradan da nesneyi komple seçtikten sonra move yapıyorum. Bir miktar şöyle taşıyorum. Şimdi ön görünüşten bakacağım. Ön görünüşte burada tam birleşim noktalarında bir problem var mı? Onu gözlemleyeyim. Yani burada çok ufak bir miktar, çok az miktar yukarı doğru taşınması gerekiyor. Demek ki modellemede veyahut da iki boyutlu çizimde atladığımız bir çok ufak bir değer var. Buradan dolayı oluşmuş. Şimdi bunu oluşturmak için nesneyi, buradaki nesnelerin hepsini seçtikten sonra sağa tıklıyorum. Move diyorum. Şu şekilde yukarı doğru almaya çalışıyorum. Şu anda düşeye doğru hiçbir şekilde taşıma işlemi gerçekleştirmiyor. Bunun nedeni buradaki görünüşe koordinatımızı paralel hale getirmemiş olmamız. Ana taba geçerek Coordinates kısmından buradan görünüşümüz right ve koordinat seçeneğimizi right yaparak bu işlemi düzeltiyorum. Ardından tekrar nesneleri seçiyorum. Sonra buradan sağ tıklayıp move diyorum. Şimdi tam şu noktadan bu işlemi gerçekleştirirsek daha net olarak bakın çok az bir değer, yani milimetrenin hani küsuratı değerinde onda biri kadar bir değerde taşıdığımda bu işlem tamam oluyor. Arka taraftaki çemberi seçip siliyorum. Ardından mevcut oluşturduğum ana nesneden buradaki taşıdığım nesneleri boşaltacağım. Bunu da Solid tabına geçiyorum. Boolean'den Subtract, nesnenin modeli seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Buradaki nesneleri seçerek toplu bir şekilde ardından sağ tıklayıp boşaltma işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi bakalım.